Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Arkadaşlar bu bir soru çözüm videosu değildir. Yani sizlerle muhabbet etmek istediğim birkaç tane konu var. Arkadaşlar bildiğiniz üzere yani sınava az bir zaman kaldı. Ve görüyorum ki bazı arkadaşlarımız son ana kadar bütün videolardan olabildiğince faydalanmak istiyor. Ama arkadaşlar bunu yaparken kendinden ödün veriyor, stres yapıyor, bolca heyecan yapıyor. Arkadaşlar bunu yapmayın. Bakın gerçekten de bazen hiçbir şey yapmamak yapılması gereken en faydalı şeydir. Bakın şunu da demek istemiyorum. İşte ders çalışmayın. Bundan sonra ders çalışmak sizlere zarar verir demiyorum kesinlikle. Yine ders videoları izleyebilirsiniz tabii ki de. İşte kaliteli hocalardan, kaliteli videolar sınavın son anına kadar zaten gelmeye devam edecektir. Orası ayrı. Ama videoları izlerken sakinliğinizi, heyecanınızı, işte ne bileyim soğukkanlılığınızı koruyun. Almanız gereken verimi alın. Bu size elbette fayda sağlar. Ama bu durumu çok fazla önemseyip kendinizden ödün veriyorsunuz. Ben de tam olarak bu konuya değinmek istiyorum. Yani videoyu çekmemin ana nedenlerinden birisi de tam olarak bu. Arkadaşlar uykunuzdan, dinlenmenizden, beslenmenizden hiçbir şekilde ödün vermeyin. Yani normal rutin gününüze devam edin. Normal normal bir günde neler yapıyorsanız, kaç saat uyuyorsanız, kaç saat çalışıyorsanız yine aynen devam edin arkadaşlar. Yani sanki sınava her zaman giriyormuşsunuz gibi düşünün, tamam mı? Kaybedecek bir şeyin yokmuş gibi gireceksin o sınava. Bu zamana kadar elinden geleni yaptın. Derslerine çalıştın, uykundan, sosyal yaşamından yeteri kadar ödün verdin zaten. Artık bırak. Bundan sonrasını akışına bırak. Bırak her şey olması gerektiği gibi olsun. Çok da fazla önemsemeyin demek istemiyorum ama sakinliğinizi, soğukkanlılığınızı koruyabilirseniz daha fazla başarılı olacaksınız. Bakın göreceksiniz arkadaşlar. İşte düşüncelerimi sizinle paylaşmak istedim. Yani aynı samimiyeti sizler de gösterebilirsiniz arkadaşlar. Yani aklınızda olan her düşünceyi ifade edebilirsiniz. İşte bütün yorumları okuyacağım. Sorularınız olursa da her konuda elimden geleni yapacağım arkadaşlar. İnanın başarmanızı çok istiyorum. Sağlıcakla kalın.